Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 5 ve 5'in katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelin yapım aşaması oldukça kolay bir model. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimi bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ilmek. Buraya kadar 5 ve 5'in katları artı 2 demiştik. 2 ilmek daha ilave ediyorum. Yani toplamda 22 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şimdi modelin alt kısmına ben lastik geçmeyeceğim. Direkt modele başlayacağım. Bence lastiğe de gerek yok bu modelde. Ön yüzden modelin kurulumuna başlıyorum. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm kenar ilmeğimden sonra. İpi benden yana alıyorum. Bir ters ilmek, ipimi arkaya aldım. Bir düz ilmek ördüm. Burası bir model. Şimdi tekrar 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters örüyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Burası da ikinci modelimiz.
Tekrar 1 2 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Üçüncü modelimiz. Tekrar 1 2 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım, bir ters, ipi arkaya aldım, bir düz ilmek ve kenar ilmeğini de burada düz örüyorum. Modelimizi kurmuş olduk ön yüzden. Devam ediyorum. Modelin arka yüzündeyim. Şimdi bu ters ilmeği düz öreceğiz. İpi benden yana aldım. Düz ilmeği ters örüyorum. Şöyle göstereyim size. İpi benden yana aldım. Bu 3 ters ilmeğin birini düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Şimdi şöyle göstereyim size. Burada 2 tane düz ilmek var. Kalanı pirinç örneği. Tekrar ipimi arkaya aldım. Ters ilmeği düz örüyorum arka yüzde. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpimi benden yana alarak 2 ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. Ters ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. Düz ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeği yine düz ördüm. Bu 3 ilmek pirinç oluyor. 2 ilmeğim ters. Son kez yapıyoruz. Ters ilmeği düz, düz ilmeğimi ters. Tekrar ters ilmeği düz ördüm. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters. Kenar ilmeğini ben her zaman arka yüzde ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Şimdi modelin ön yüzü burası. Bakın şöyle. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1 2 yine 3 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. Tekrar 1 2 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine ters ilmeği düz ördüm burada.
Devam ediyorum. Yine 1, 2, 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ve bir ilmek düz. Yani ön yüzde şöyle düşünün. Bakın 1, 2, 3, 4 ilmeği düz örüyoruz. Bir ilmek ters. Bu şekilde devam ediyor ön yüzden model. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Düz ilmeğimi ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Ters ilmeği düz. Kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine ters ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Düz ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine aynı işlem, ters ilmeği düz örüyorum. Düz ilmeği ters, ters ilmeği düz. Bu 3 ilmek pirinç modeli arkadaşlar. 2 ilmeğim ters. Tekrar aynı işlem devam ediyorum. Ve kenar ilmeğini ters örüyorum. Bakın şöyle model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Daha doğrusu 3 ilmek, 1 ilmek ters. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. 1 ilmek ters. Ön yüzde 4 ilmek düz, 1 ilmek ters. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. 1 ilmek ters, 1 ilmek düz ve kenar ilmeği.
Model kendini iyice belli etti artık. Şimdi arka yüzden de bir sıra geçelim ve evet, şimdi kenar ilmeğinden sonra bir ters, bir düz, bir ters. Model iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi o zaman. İki ters ve kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, bakın model kendini iyice belli etti. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Şu kısımlar pirinç örneği. Ve bu şekilde modelimiz ilerliyor. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelin daha büyük hali bu şekilde. Dediğim gibi lastik istemiyor bence model. Bu şekilde de kullanılabilir. Arka yüzü de bu şekilde. Arka yüzünün de gayet şık bir görüntüsü var. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden etol şal yapabilirsiniz. Yine bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Aynı zamanda atkı ve bere yapımında da kullanabilirsiniz tabii ki. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.